Merhaba Disket Kutusu takipçileri, tekrar hepiniz hoş geldiniz. yirmi üç yıl sonra Silent Hill kasabasına, e, orijinal e, Silent Hill kasabasına geri döndük.
Yine o yere geri döndük ve bu e, kanalın mihenk taşlarından biri ya Silent Hill iki ve onun çevresindeki oyun mitosuyla ilgili pek çok video yaptık.
O yere. Evet. Doğru.
Hani pek çoğunuz da o videolarla tanıştı disket kutusuyla. O yüzden bu oyunun yeri bu kanal için de ayrı ama özellikle senin için apayrı.
Evet.
O yüzden incelemeyi Faruk Reis yaptı.
<laughs>
Ondan sonra ben yandan ekmek banıyorum böyle Kemal Sunal gibi cama. Buyurun efendim önden yine.
Abi e, hep bu, bu kanalda yani disket kutusunda hep söylemişiz yani. Çok acayip değişik bir eşiktir Silent Hill iki. Hani sadece korku oyunları için değil, yani tüm oyunlar içinde değişik bir, ilk defa bu kadar hani e, olgun temaların cesurca işlemiş oyunlardan bir tanesi olduğu için. Bloober hocam artık sınıf atlamıştır bu şeyle beraber, bu remake'le beraber. Yani benim de beklentilerim üzerine çıktı. Ondan sonra Silent Hill iki Remake, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Çok sürpriz olan tarafları da olduğu kadar ondan sonra bir iki ufak update'le geliştirilebilecek tarafları da var. Ama yani Silent Hill ikinin o devasa e, legacy'sinin altında Bloober ezilmemiş. Hatta kaldırmış böyle Atlas gibi diye böyle flex de yapmış böyle. Ondan sonra ben kaynak materyali çok iyi anlamışlar. Yani kaynak materyali çok iyi özümsemişler. Çünkü kolay bir şey değil yaptıkları. Yani burada biz çok mızmızlık ettik oyun çıkmadan önce. Yok combat şöyle gözüküyor, yok şu Bloober'da işte combat'la alakalı bir deneyim yok.
Oo, evet.
Puzzle, puzzle mekaniği farklı bu oyundaki falan diye.
Bir de Bloober haricinde Konami'ye güvenmiyoruz. Yani öyle bir şeyimiz var.
Aslında çok doğru bir yere temas ettin. Ondan sonra ya Bloober'dan ziyade benim e, vurgum hep şeydeydi. Daha önce işte Silent Hill serisini Japon orijinal ekibin elinden alıp daha böyle batılı bir hedef kitleye gidelim diye Climax gibi stüdyoları vermişlerdi. Double Helix mi vardı? Climax vardı.
Double Helix'i hatırladım bak sen söyleyince.
İki tane aynı Double Helix vardı, Climax vardı. Bu stüdyolar maalesef Silent Hill e, markasını çok şey yaptılar.
Hmm.
Yani e, Downpour falan.
Homecoming, Downpour, bir tane P S P'deki versiyon vardı, sen seversin onu.
P S P'dekini seviyordum evet ondan sonra ama biraz daha araştırınca bitirmiştim ben onu P S P'de. Düzgün bir oyundu ama onun da böyle Silent Hill lore'unda çok iyi bir yere durmadığını keşfettim sonra okudukça, tekrar şey yaptıkça, lore'a tekrar daldıkça.
Hmm.
Ee, dolayısıyla ben şey zannediyordum, yani şey diye düşünüyordum, hani Konami yine Climax'e ve Double Helix'e yaptığı gibi, aa bak Bloober, Resident Evil dört Remake bak aksiyon oyunu olarak çok fazla bir satış pazar payına ulaştı. Biz de bunu aksiyon çevirelim diye böyle hani yerli yersiz çok fazla kreatif sürece müdahale olacaklarını düşünüp hani onları da bir çıkış baskısı, benchmark baskısı altında bırakacaklarını düşünüyordum.
Çünkü tekrar hatırlatayım yani e, Climax ya da Double Helix içinden bir whistleblower daha sonra şey demiş yani Konami yüzünden yapamadık. Bizim de kendimize dair yapacaklarımız vardı. Ama kreatif süreçlerde bizi hiç yalnız bırak, boş bırakmadıkları için negatif anlamda. Onlar böyle oldu demişlerdi. Ama şimdi görüyoruz ki e, bir şeyler düzgün gitmiş. Ha, Konami'nin dokunuşunu zaman zaman hissettim mi? Hissettim. Yani şöyle şuradan gireyim. Oyun orijinaline göre biraz daha fazla aksiyonlu diyebilirim. Çünkü hani bir dodge mekaniği var iyi kötü. Melee combat artı silahların bir kombinasyonu yapman gerekiyor falan. Düşmanın karşısında çıkma sıklığı ve düşmanların H P'leri. Ben ikisini de normal zorlukta oynadım bu arada.
Hmm.
Puzzle'da da normal zorluk, e, combat'ta normalde normalde normal zorluk. Gidişatta da. Ben hatta işte eşimle beraber oynuyoruz. Eşim şey dedi bana yani hard mı açtın acaba falan dedi.
Zorluyor yani oyun, değil mi?
Ee, bir tık zorluyor ilk başta özellikle. Ee, çünkü şey hoşuma gitti yani James sonuçta bir Leon Kennedy değil yani. O kadar böyle şey bekleyemezsin ama James'in combat mekaniğinde de oyun hikayesine dair bazı izdüşümler var. Ben öyle düşünüyorum. Bunu şu an açık açık konuşamasam da.
Hmm.
Dolayısıyla e, böyle nasıl anlatayım? Yani konteks içerisinde e, hiçbir parçanın böyle dışarıda böyle bağımsız durmadığı gayet bütünlüklü bir şey olmuş.
Sen PlayStation'da oynuyorsun. PlayStation beşte oynuyorsun oyunu bu arada.
Evet, PlayStation beşte oynuyorum oyunu.
Ee, performansta ufak tefek sorunlar yaşanıyor demiştin.
Yaşadım. Ben e, performans modunda oynuyorum oyunu. altmış F P S hedefleyerek. E, <laughs> yapacağı gibi.
Her aklı başında oyuncunun yapacağı gibi. <laughs>
Fakat oyunda mesela yani ikiden üçten fazla düşman olduğu zaman ufak ufak e, kare, kare oranı düşmeye başlıyor.
Ha.
Bir ufak ufak saçmalamaya başlıyor yani.
P C'de bazı e, ekstra frame rate sorunları olduğunu ben e, okudum.
Ben P C'de oyn- çok özür dilerim.
Ondan sonra
Yani P C'de oynayan bir iki arkadaşımdan şey alı- alınca e, optimizasyonu beğendiklerini söylediler ama
ha işte o yani gelen patchlerle falan düzeltilebilecek bir iki sorun var gibi gözüküyor.
gözüküyor.
Ama onun haricinde ortamın dumanlı e, hali, ondan sonra modellere gösterilen özen, bir kere şeye çok takılmışlardı. James'in suratı ve karakterler arasındaki çirkinleşme. Çok takılıyor ya bu aralar karakterlerin, özellikle kadın karakterlerin çirkinleşmesine.
He.
Öyle bir şey seziliyor mu?
Yok, yok, yok.
Yani yani bu oyun hani sıfırdan gelen bir şey olmadığı için e, çok kritik bu soruların cevapları.
Evet. Yok. Doğru. Ben hiç öyle bir şey sezmedim. Ben karak Bloober'ın e, hikaye yazarlarının karakterleri çok iyi analiz ettiğini düşünüyorum açıkçası. Bunu birkaç, tabii spoilerlı kısımda ben bunları anlatabilirim ancak birkaç yerde e, James'in yüzüne getirdikleri yeni yorum, yeni dokunuş, James'in eblek ve saf bir suratı var. Bu bilinçli bir tercih olduğunu düşünüyorum bunun.
Hmm.
Ondan sonra e, Maria karakteri gerçekten hani çok fu şey böyle şuh yani oyuna çık gözükmeye başladığı andan itibaren tamam diyorsun ya bu o yani hani Maria.
Şu.
Ondan sonra Angela var. Ondan sonra bizim e, şey oradan oraya savrulan kızımız Laura yine.
Ondan sonra bu karakterle çok iyi analiz edildiğini, yeni karakter modellerinin karakterlerin e, geçmiş öykülerine çok uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hmm.
Ondan sonra kendi lore'larını. Ya ben benim burada iki tane eleştirim var sadece. Baştan onları tekrar söyleyeyim de ondan sonra akayım gideyim yani. Bir tanesi işte dediğim gibi şey, e, kare oranının düşüyor olması zaman zaman ufak ufak. E, diğeri de nasıl anlatayım? E, kamera zaman zaman saçmalayabiliyor. Ondan sonra özellikle kapı geçişlerinde falan filan.
Hmm.
O benim gördüğüm. sekiz dokuz saattir oynuyorum şu anda. E, bu kadar diyebilirim yani şey olarak. E, ya ama oyunun e, bölüm dizaynı, ondan sonra Silent Hill'in bu yeni nesil grafiklerle sisli ortamı falan filan ve özellikle e, normal halden ondan sonra böyle yavaş yavaş deliliğe doğru gittiğin o geçişler falan, geçişlerdeki ses inanılmaz olmuş. İnanılmaz olmuş, onu söyleyeyim. İyi bir kulaklıkla oynansın oyun. P S beşte oyn- P S beşte oynuyorsan mutlaka üç D audio açın.
Pulse, Pulse'la oynuyorsun sen.
üç D audio kalibrasyonlarını yapın. Ve ben bir korku oyununda bu kadar iyi DualSense kullanımını uzun zamandır görmemiştim. Yani korku oyununda gerçekten hikaye etki ediyor.
Hmm.
Şöyle şey yapayım, çok kasmışlar DualSense e, haptic feedback'te, onu söyleyebilirim yani. Hani bir yerde ben elimdeki şeyden titreşimden hopladım bir yerde. Öyle söyleyeyim.
Hadi canım.
Yani bir yerde bir kapı vurması oldu. Bam bam bam. O kapı vurmasını öyle yapmışlar ki sadece benim odanın kapısını vuruyorlar gibi oldu yani bu şekilde. Allah falan filan. Beni öyle yaptı yani bir anda. Her kapı açılırken, kapanırken falan çok güzel. O DualSense'in e, muhtemelen oyunun böyle sınırlı, zamanlı münhasırlığından dolayı bir de çok kasmışlar yani. Çünkü normal multi platform oyunlarda geç yani silah mı sıkıntı, titresin bitti. Hani bunda öyle değil. Yani bunda gerçekten özellikle Blue Creek apartmanında oyunun ilk ciddi bölümlerinden bir tanesi. Orada böyle bir e, üzerinde harf olan bir kapıyı açmaya çalışıyorsun falan. Onun böyle uzaktan efendim açılma sesin, sesinin DualSense'deki iz düşümü inanılmaz olmuş mesela. O anlar beni çok vurdu. Bir şu da var. Bir de biliyorsunuz yani Silent Hill ikide böyle jump scare'den ziyade daha çok böyle süreklilik arz eden bir korku vardır. Burada da öyle. Bunun da DualSense'in etkisi çok büyük bence. Yani mesela
Xbox'ta çıkmadı oyun değil mi?
çıkmadı, hayır.
PlayStation ve P C'de.
Evet, evet. Şimdi mesela piramit kafa yürürken onun yerde sürünen şeyini o DualSense'de hissediyorsun abi onu.
Sürün.
Yani gözünde gözünde görmesen bile ha diyorsun, burada bir yerde, yakında bir yerde geziyor.
Hmm. Hep şeyi merak ediyorum.
Ondan sonra
Acaba P C'de mesela haptic feedback veren gamepad'ler var. DualSense'le aynı şeyi e, alabiliyor muyuz ondan acaba?
bilmiyorum, bilen söylesin.
Ben de bilmiyorum açıkçası.
Bir, bir fikrim yok yani. Bilen söylesin. Bununla gibi deneyimim yok.
Hmm.
Ama gerçekten şey yani DualSense'e çok özen göstermişler burada, belli yani. Hani çünkü dediğim gibi yani normal multiplatform oyunların hiçbirinde bu kadar detay, yani kapı açılırken şöyle olsun, düşman gelirken böyle olsun, işte kapı yumruklarken böyle olsun görmedik bugüne kadar o kadar fazla.
Evet.
Bence yani şu ana kadar diyelim ki so far so good yani.
Yani bütün beklentinin ötesinde.
Ben bu arada oyunun eski sevenleri versus yeni tanışacak olanlar nasıl bir tecrübe bekliyor onu söylemeden önce şu arkamızdaki güzellikten bahsetmek istiyorum. Bizim disket kutusunda yakın çalıştığımız Diorama Hobby diye bir sanatçı arkadaşımız var. Kendisi Silent Hill iki ile başlamış. Bunu kendisi için yapmış. Sağ olsun getirdi, bize bıraktı. O inanılmaz bir şey ya. Faruk içine düştü az önce şeyin. Bunu tamamen ön tarafını sert bir şeyden yapmış. Arka tarafları ve direkt başlangıç e, se- sekansı.
Biraz önce ofise, ofise geldiğim zaman e, Sinan'la bizim odamız var işte burada.
Hı hı.
Ondan sonra bu odanın tam ortasına koymuş Sinan bunu. Ben gelir gelmez kaldım buna bakıp. Yarım saat başından ayrılamadım detaylara bakmaktan. Orijinal e, lisanslı ürün zannettim. O kadar iyi ki yani hani buradaki detaylar, seçilmiş olan renk paleti, açısı. Mesela hani bir tane easter egg vereyim. Yani şu bizim e, piramide gördüğümüz ilk sahnedir.
Hı hı.
Bu arada şeyin demir parmakların arkasından kırmızı şeyle veriyorsun. Yani Pyramid Head oyunda böyle ıh diye çıkmıyor biliyorsun. Sen gidiyorsun bir anda karşında buluyorsun onu.
Hı.
O sahneyi yapmış burada. Bu da zaten meşhur ilk sahne burası da.
Evet, bu arada eline sağlık Salih. Ya gerçekten mükemmel bir iş.
Mükemmel olmuş yani. Mükemmel olmuş yani. Öyle böyle değil.
Ee, böyle getirdi zaten kucağında abi şey e, araba buldum getirdim <laughs> falan diye gözü gibi bakıyor.
Yani gerçekten inanılmaz yani gerçekten.
Ee, siz de Instagram'ına girip bakabilirsiniz.
Tebrikler.
Salih'in çok güzel işleri var gerçekten. Ee, evet.
Evet.
Eski oyuncular versus yeni e, katılacak olanlar Silent Hill mitosuna.
İyi. Ben şimdi e, birkaç arkadaşım ekli bende. Hem P S N'den ve bazılarında da işte WhatsApp'tan yazışıyorum. Yeni tanışacak olan bazı e, oyun severlerle yazıştım. Herkes çok heyecanlıydı tabii ki. Birçok insan Silent Hill ikiyi ilk defa e, oynayacak. Çok iyi bir başlangıç noktası olduğunu düşünüyorum bunun.
Silent Hill birin olmaması, yani böyle yokmuş gibi neredeyse davranılması bir şey kaybettirmiyor zannediyorum değil mi şu anda?
Şimdi Silent Hill lore'unda bir ile üç biliyorsun devam oyunları. Ondan sonra üç birin direkt devam oyunuydu.
Evet.
E, iki ile dört e, devam oyunu olmasa da alakaları var birbirinin arasında.
Alakaları var. Evet.
Bu hikayede bir şey kaybettirmiyor bize.
Hmm.
Ondan sonra yani bir iyi, yani Silent Hill ikiyi Silent Hill evrenine girmek için iyi bir oyun oynar ama ben e, önümüzdeki süreçte birin de remake'ini yapılacağını düşünüyorum. Bunun satışlarına bağlı olarak ki ben artık e, buradaki satış şeyimi, beklentimi biraz yukarı çekiyorum.
Evet.
Ondan sonra Silent Hill iki remake e, şeyden düşmezse, yani notlar bu şekilde giderse, oyunlar arkada şey çıkmazsa e, Resident Evil dört remake kadar olmasa da ona yakın bir satış rakamına erişebilir. Yani bir iki buçuk üç milyon görse şu oyun, birinde remake'ini bence yaparlar.
İnşallah. Yani hakikaten Resident Evil o konuda çok şanslı. Kaç satmıştı? yedi milyon mu?
dördün remake'i mi?
dördün remake'i.
Tam olmak da bilmiyorsa dokuz milyona yakın diye biliyorum ben ama.
Ben de hatırlamıyorum. yedi dokuz arasıysa.
iki milyon.
Ee, ama işte aksiyon korku oyunu versus psikolojik korku oyunu.
Evet. Evet.
Psikolojik oyunu hep bir tık daha aşağıda. Ee, e, güzel.
Evet. Bak yedi milyon çok çok iyi bir rakam yani.
Çok iyi rakam hakikaten yani.
Bunda şöyle onun yarısına kadar falan yaklaşırsa Konami mutlu olur. Ama tabii buradaki daha olgun temalar. Yani burada Resident Evil dörtteki kadar hadi bakalım zombi vuruyoruz neşeli neşeli şeklinde bir durum yok.
Çok.
Burası <laughs> Burası tabii yok yani.
<laughs> Uçan tekmeyle dalıyorsun böyle haşa diye öyle şeyler.
Burası gayet e, burası hani şey yapsan efendilik isteyen Resident Evil dörde gitsin.
<laughs>
Burada <laughs> burada yani her türlü depresyon, her türlü melankoli. Zaten oyun açılışında çok ciddi şey var, uyarı var.
Hmm.
Ondan sonra bu böyle böyle temalar işler bu. Hani eğer bunlarla alakalı bir şey yaşıyorsanız mutlaka şey yapın diye. Ee, bir profesyonelle görüşün falan diye.
Profesyonelle görüşün.
Ee, dolayısıyla aslında şunu da söylemeyeyim yani psikolojik olarak kolay bir oyun değil Silent Hill iki.
Değil.
Onu söyleyebilirim yani.
Yaş, ben onu da merak ediyorum şimdi. E, oyunu ilk tecrübe ettiğimde iki bin bir değildi büyük ihtimalle. P C'ye çıktığındaydı. Hatırlamıyorum ne zaman P C'ye çıktığını ama yirmili yaşlarımdaydım.
O zaman daha geç seninki. iki bin beş olabilir.
Şimdi kırklı yaşlardaki bir insan olarak nasıl algılayacağım çok merak ediyorum. Sanki ilk defa oynayacakmış gibi, o yüzden videolardan vesaireden uzak durmaya çalışıyorum.
Şimdi ben çok iyi bir ayrımdayım şu anda. İlk oyunu ilk oyunu ilk defa oynarken, Silent Hill ikiyi ilk defa oynarken çok defa bitirdik bu arada zaten yani o oyunu.
Hı hı.
Ee, birkaç defa dönmüştük. Karakterleri nereye koyacağını bilemiyorsun. Ben yirmi bir yaşındaydım o zaman.
Hı.
Ne yirmi bir? on dokuz yaşındaydım o zaman. on dokuz yaşında yani karakterleri nereye koyacağımı bilemiyordum. Hani hepsi... Şu anda böyle oynuyorum. <laughs> Var ya. Yani o karakterin söylediği anlamsız anlamsız şeyler hepsi anlıyorum. Neye oturuyor falan filan. Bu iki, iki şeyle alakası var. Bir, oyunu iyi biliyor olmakla alakası tabii ki var.
Hı hı.
Bitirmiş olmakla. Ama ikincisi de yaşlanmış olmakla alakası var abi.
Ez, peki ezbere mi gidiyorsun? Şimdi şu kapının arkasından piramit çıkacak falan diye ez, yani bozuluyor mu tadı, tadın?
Yok, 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 yok. Abi, abi şöyle gerçekten e, sanki böyle oyun hafızadan silinmiş de baştan oynuyormuşum gibi şu anda.
Aa, çok güzel ya.
Yani öyle bir etkisi var yani. Hani ne olacağını biliyorsun, kimin ne olduğunu biliyorsun, sonunu biliyorsun. Ama ondan da bahsetmeden olmaz tabii ki. Bloober gerçekten çok güzel eklentiler yapmış. Yani böyle konteks içinde çok anlamlı karakterleri ufak ufak böyle tweetler yapmış, bölüm tasarımlarını yeni şeyler eklemişler falan filan. O yüzden şey değilsin böyle, aa ben bunu oynamıştım daha önce hissine hiç kapılmıyorsun. Bak Resident Evil dörtte bile kapılmıştım buna yer yer.
Ah, çok iyi.
Ama Silent Hill iki gerçekten şey olmuş. Yani hani hak etmiş yani bu remake'i Silent Hill. Yani dolayısıyla bu yeni ekledikleri, e, iki bin yeni ekledikleri ufak ufak yerler falan da mest etti, onu söyleyeyim yani.
Hmm. Ya şimdi
Çok güzel canım. İçinde bulunmak çok güzel oyunun yani söyleyeyim.
yeni tanışacak arkadaşlar büyük ihtimalle e, yani böyle bir şey tecrübe etmediler. Yani bunlar gerçekten mihenk taşı şeyde, oyunculuk tarihinde. En azından single player e, oyunculuk tarihinde Silent Hill iki tam anlamıyla bir mihenk taşı.
Evet öyle, gerçekten öyle.
E, hani onu aşabilen bir oyun kendi serisinde bile gelmedi, gelemedi e, ondan sonra.
Yok.
Gerçekten o yüzden bu remake çok önemli. Peki oynadığın en iyi remake der misin buna?
Şöyle yani çok bence Resident Evil dört Dead Space Remake bununla aynı şey değil abi. Ya teknik olarak karşılaştırırsın.
Fark, İnsanın beyni zorlanıyor değil mi böyle artık? Çünkü Dead Space'i düşündüm, Resident Evil dördü hatta ikiyi düşündüm.
Aynı şey değil.
Hepsi müthiş remake'lerdi yani.
Yani bütün yani tabii tabii.
Müthiş.
Yani bütün bunları spoilerla açıklayabilirim ancak. Çünkü karakter örgüsüyle e, Bazı şeylerin çok böyle simetrisi var. E, Silent Hill iki Remake için. Yani Silent Hill iki için söylüyorum.
Hmm.
E, şimdi Dead Space çok iyi bir remake yani. Yani bu Dead Space remake'e çok benziyor. Yani yeni bir sürü şey eklemişler falan filan.
Hmm.
Daha çok Dead Space iki remake gibi.
Hmm.
Bence yavaş yavaş ufak ufak şey yapalım.
Baş o zaman spoilerları üç, iki, bir, spoil.
<laughs> Şimdi spoiler kısmında şunlardan bahsetmek istiyorum.
<laughs>
Mesela e, hikayemizin karakteri, yani hikayemizin karakteri kötü insan biliyorsun. Kötü adam o. Dolayısıyla yani işte orada bir sürü kendini suçlu hisseden, cinayet işlemiş ondan sonra ve bununla yüzleşememiş bir sürü insanın yaşamla ölüm arasındaki bir yerde kendi kendine ızdırabını izliyorsun bu oyunda.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra dolayısıyla şimdi James özellikle yeni oyuncaklar mesela şey zannedecekler karakteri. Ay naif, işte ortalıkta şey yapmaya çalışan, işte her gördüğüne yardım etmeye çalışan falan filan ama
Spoiler'la ara bir şey olması lazım.
evet.
Şimdi ben e, ha, hatırlıyorum James'in karısını öldürdüğünü ama detayları hatırlamıyorum mesela. Detaylar benim için yeni olacak. Çok ilginç bir ikilemdeyim şu anda yani aslında.
Güzel. Güzel. Çünkü mesela James'in suratına baktığın zaman özellikle save point'lerde falan filan şey yapmış böyle. Hani suratı eblek, masum falan filan ama mesela şey çok iyi olmuş. Hani ulan eline şeyi aldığı andan itibaren wooden plank var işte çivili sopayı aldığı andan itibaren psikopat gibi yaratık öldürmeye başlıyor.
Hmm.
<laughs> Falan filan. Hani hayırdır lan ne oldu diyorsun mesela. Dolayısıyla combat sekanslarında James'in buna çok hızlı adapte olması, böyle içinde hazırda tuttuğu bir vahşet var. İkincisi, düşman tasarımları artık daha seksi. Adam kanser bu şekilde değildi.
Yok muydu o daha önce? Hmm.
Yani bütün oyundaki bütün şeylerde, düşman tasarımlarında bir cinsellik var, tamam mı? Ve bu çok oturuyor James'in yaşadığı şeye. Yani karısının e, seksi bir versiyon olarak Maria'yı tasavvuru görüyor olması, ondan sonra şeyle falan böyle cleavage'lı, ondan sonra minetikli falan.
Hmm.
Yani şimdi bu adamın terminal hasta olan bir karısı var. Mary. Ondan, tamam mı? Yani Silent Hill'de yaptıkları balayından sonra kansere yakın yavaş yavaş yatakta çürümeye başlıyor kadın.
Hı hı.
Şimdi bu adam genç bir adam ve kendi böyle şeyleri hayatı mı yaşayacak, karısına mı bakacak, karısının acı çektiğini mi görecek, kendisi mi acı çekecek, yoksa yaşayacak mı, ölecek mi, kalacak mı falan derken sapıtıp öldürüyor karısını.
Hı.
E, dolayısıyla Redemption tabii direkt yani direkt bir şey gibi yani Shining hikayesine çok benziyor.
Aslında bir Shining e, hikayesi gibi yani. Evet.
Çok çok evet çok benziyor.
Aileme bakabilecek miyim? Evet.
Onun için delirip böyle çok benziyor ona.
Hı. Hı.
Dolayısıyla şeyde de görüyorsun bunu. Yani düşman tasarımlarını da direktman çok net görüyor, görebiliyorsun bunu. James'in düşmanlara yaklaşımını da görüyorsun. Angela'nın kafasının karışıklığını görüyorsun. Eddie'yi kusarken buluyorsun ama yanında ceset var. Yapmadım, ben yapmadım ki falan filan diyor. Lan yapmışsın işte hayvan. <laughs> Yani tamam mı? Dolayısıyla Silent Hill ikiye gidenlerin, yani Silent Hill'e gidenlerin herkes suçluluk içinde kıvranan tipler yani böyle. Yaşıyor mu ölü mü o da belli değil.
Dolayısıyla bu şekilde konuya yaklaştığın zaman her bütün karakterlerin şeyi oturuyor birbirine böyle.
Abi camdan bakarken şöyle iki şeyin arasından bir şey çıktı. Sen Silent Hill'e gidenlerin dediği anda o yüzden şöyle kilitlendim.
<laughs> Ne oluyor?
Şurada bir yaratık var bak, ufak ufak yukarı tırmanıyor, camın içinde mi dışında mı bilmiyorum. Gördün mü?
Kedi falan mı?
Durdu. Kedi, kedi, ne kedisi oğlum? Güve mi? Salyangoz zannettim ben, o yüzden şaşırdım.
Ha, şimdi gördüm ha. Tamam. <laughs> Bu arada, bu arada bu enteresan çünkü Silent Hill'de direktman bir güve ve kelebeklerin olduğu bir oda var.
<laughs> O brrr diye ara... Ha evet, şu camda.
Puzzle'lı oda.
Ay güve güve en böyle tiksindiğim varlıklardan biri, kelebekli.
Pas, pas kulak, pas kulaklıkta şey yap, böyle kulağına kaçıyor gibi oluyorsun bak diye.
Ben kabusum o. Küçükken babaannemlerin <laughs> evinde kulağıma diye gece uyurken kaçmıştı çünkü böyle.
Ee, e, bir şey,
O kabusum. O yüzden mümkün mertebe güvelerden benden uzak dursun. Şu arkadaş hala içeride mi dışarıda mı şüphe ediyorum.
evet.
Gidiyor yukarı.
Dışarıda. Dışarıda galiba.
İnşallah dışarısın.
Dışarıda. Dışarısın. İnşallah dışarsın.
Dışarısın. <laughs>
Dışarıdasındırdan ziyade onu kısaltıyoruz artık ulamayla beraber. Dışarsın inşallah. Hani bir önceki sorduğum soruya geri dönecek olursak hangisi daha iyi remake?
Hı. Hı.
Şimdi bence bir oyuncu zaten yani Dead Space, Dead Space'in veya Resident Evil dördün başına oturduğu beklentiyle e, Silent Hill'in başına oturmamalı bence.
Kesinlikle.
Yani farklı şeyler beklemelisin onlardan. Yani Silent Hill iki böyle kendini iyi hissetmek için oynayacağın bir oyun değil. Yani ama seni tabii şeyde sokmuyor. Yani depresyona sokmuyor. Çünkü e, oradaki gizemleri çözmek, yavaş yavaş o puzzle mekaniğini tekrar çözmek böyle ufak ufak. Yani sen yine şey oynadın, iyi bir korku gerilim olduğunu, bir lanetli kasaba hikayesi olduğunu unutmuyorsun.
Evet.
Fakat yani sadece burada şeye dönük olmaz tabii. Yani James'in kendi böyle bir pişmanlığını attığı hikayede şey yapmak olmaz.
Hmm.
Silent Hill'in de bir lore'u var biliyorsun yani şimdi, tamam mı?
Hmm.
Onun altında Toluca Lake'in altında altmış yedi tane ceset gömülü mesela. Şimdi oralarda o kadar da girmeyeyim. Bu lore bitlerini de yavaş yavaş e, toplayabiliyorsun şeyden.
Hmm.
Yani Silent Hill'in nasıl kurulmuş, neler olmuş orada falan filan gibisinden. Çünkü Silent Hill'in o hale gelmesi de yani James oraya gitti, Silent Hill geldi falan gibi bir şey değil tabii biliyorsunuz. Orada da garip garip tanrılara tapan, kaos tanrılara tapan bir tarikat yok değil yani. Onu da söylemiş olayım. Bir lanetli, iyi bir lanetli kasaba hikayesi yani.
En azından Silent Hill markası o lanetten kurtuluyor gibi gö- gözüküyor ya.
Abi bravo. Çok iyi bir yere temas ettin. Gerçekten çok iyi bir yere bağladın. Ee, yani
Kendi içine gömülmüş gibi duruyordu. Özellikle şu son çıkan Twitch'ten oynanan, Twitch'ten mi oynadı, webinden mi oynuyordu?
evet.
Ascension garabetinden sonra ki oyun olarak çıksa oynanabilecek güzel senaryosu da vardı.
Evet. Ama yok.
Ya ben takip edemedim. Ne yapacağım? Paramı vereceğim. Ne, ne yapacağım?
Evet. Saç aynı.
O ilk, ilk günkü şeyden, saçmalıktan sonra bıraktım onu.
Evet abi.
E, dört tane totalde oyun çıkacaktı galiba. E, bir bizim çok sevdiğim No Code'un oyunu var.
No code'un.
Bir Silent Hill M var. En büyük e, proje.
Hı, soru işareti o var.
E, bir tane daha vardı sanki. Beş tanelerdi.
Ascension yok. Dört tane zaten.
Dört tanelerdi değil mi? Tamam.
Evet, bu kadar. Ee, Konami tek şey yani Konami eğer Metal Gear üç Remake'i de kıvırırsa tekrar bir şey olabilir yani.
Hı hı.
Ee,
Potaya girer.
Şimdi Konami biliyorsun yani akım derken bokum diyen bir firma yani, tamam mı?
<laughs> Pachinko'dan milyarlar kazanan bir firmadan bahsediyoruz yani.
Hani çok kazanıyorlar ama öyle böyle değil yani.
Pachinko onların kollu kumar makinesi.
Evet.
Kumar değilmiş gibi yapan, <laughs> yapılan bir şey ya.
<laughs> Ama kumar yani bildiğin.
Ama kumar yani.
Dolayısıyla e, neden olmasın? Yani tekrar Metal Gear'ın şaşalı günlere dönmesi bence yine Kojima olmadan şey ama Team Silent'tan çok iyi Akira Yamaoka gibi kafa ekipten insanlar çalıştı bu projede.
Hmm. Hmm.
Yani bu kadar böyle kaynak materyale uyumlu olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Şimdi Metal Gear'la benzemeyen nokta orası. Metal Gear'da gerçi Kojima'nın eski ekibinden insanlar da var.
Ya.
Ama gönlüm istiyor ki M G S üçte bence kaliteli bir oyun olacak. Bu da böyle başarılı olsun.
Başarılı olsun.
Ondan sonra bu da başarılı olsun. Silent Hill ve Metal Gear markalarını tekrar şöyle bir görelim.
Kazanmış olalım.
Silent Hill bir remake ve Metal Gear birin remake'i hiç fena olmaz yani.
Hiç hiç fena olmaz. Yani yapabilecek ve yapmak isteyecek ekipler de var ortada. Önemli olan Konami'nin yapmak isteyeceği kadar şey olması.
Evet.
Materyal olarak motive olması.
Olması. Ben dokuz veriyorum oyuna. Onu söyleyeyim.
Wow.
Dergide inceleseydim dokuz dokuz bir falan verebilirdim. Yani dokuz iki falan verebilirdim böyle.
Wow. Hemen gelip basıyorum şu anda ama e, PlayStation'da da çok pahalı ya. P C'de daha iyi.
P C'de oyna o zaman.
kırk dolar mı? Öyle bir şeydi fiyatı.
P C'de, P C'de oyna o zaman.
Yani hakikaten P C'de oynayacağım gibi gözüküyor küçük ekranda.
Bakar bak araştır. Yani bir tane haptic feedback'li gamepad al şeyle oyna.
Yok. Yani büyük ekranda oynasım var onu. Ben de eşimle birlikte oynarım büyük ihtimalle ama
Ha eyvallah. Bu arada ça- bu arada evet yani böyle eşli falan filan izlenecek bir oyun. Tam da aslında Silent Hill ikinin e, konusu itibariyle de e, aslında günümüz güncel sorunlarında bir şey teşkil ediyor bence ondan sonra.
evet.
E, ya ülkemizdeki artık şeye söylemiyorum sadece kadın, çocuk, hayvan, uygulanan şiddet, yükselen kadın düşmanlığı ülkemizde artık cam tavanı kırıp aştı kendini. Sistematik şekilde e, sosyal medya üzerinden bunu körükleyen hesaplar bir taraftan. Efendime söyleyeyim. Her şeyden bir siyasi rant peşinde koşan e, işte kişiler diyeyim ondan sonra. E, artık e, ok yaydan çoktan çıkmıştı. Bıçak kemiği de delip geçmişti. Ama e, günün sonunda toplumsal adalet sağlanmadığı müddetçe, toplumsal adalette insanların çalışarak, üreterek, vergisini vererek ve topluma katkıda bulunarak kendi hayatlarını idame edebileceği fikri, çalışarak bir yerlerine gelinebileceği, adil bir şekilde çalışarak bir yerlere geleceği, gelinebileceği fikrini aldığım bir toplumda özellikle genç gençler çok yanlış yerlere tutunuyor, tutunabilirler.
Aynen. Yani Türkiye'nin en büyük sorunlarından birisi işte yirmi beş otuz beş yaş arası genç erkeklerin herhalde yüzde ellisi mi altmışı mı hiçbir şey yapmıyor.
Ondan sonra.
Ne okuyor ne çalışıyor, böyle evde oturuyor.
Evet.
On, çok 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 büyük bir e, sorun bu.
Daha da acı bir daha da acı bir istatistik. Ee, yine bahsettiğim yirmi üç otuz beş yaş grubu arası e, erkeklerin yaklaşık yüzde yetmiş kadarı aylık beş bin lirayla hayatlarını idame ettirmeye çalışıyor. Ee, şimdi burada e, herkese, herkese yani bir şekilde yani bu ülke nihayetinde söğüt dalında, ağaç kovuğunda büyümüş bir ülke değil. Çok büyük zorluklarla kurulmuş. Ondan sonra misak-ı milli sınırları çok zorluklarla elde edilmiş bir ülke.
Hmm.
Dolayısıyla burada sen gençlerini hayata entegre edecek, sen bu kadar genç neslini çalışmaya, üretmeye, hayata katılmaya hazır genç neslini hani unutulmuş bir şekilde bırakırsan bu sonuçlarla yüzleşmek kaçınılmaz.
Evet, aynen öyle.
Tamam mı? Yani senin mesela
Adaletin ve eğitimin ikisinin de eş zamanlı çok uzun vadeli yatırımlar olduğunu düşünürsek birinin bu taşın altına elini artık koyması gerekiyor.
yani Sinan e, benim bildiğim bileli mesela hep gençlerden dem vurur. Gençlere katkıda bulunmaktan dem vurur. Yaptığımız her işin sonunda yapı, yapı yaptığımız her işin içinde mutlaka bir şekilde e, fayda katmak, değer üretmekle alakalı şey vurur.
Yapabildiğim kadar fayda katmaya çalışıyorum.
E, dolayısıyla hani biz de gücümüz, kuvvetimiz yettiğince mutlaka bu şekilde mesaj vermeye çalışıyoruz. Veya işte yapmış olduğumuz işlerde bir, birazcık daha hani gençlere e, pozitif ayrımcılık yapmaya çalışıyoruz elbette ki. Ama e, enseyi karartmamak lazım.
Öyle.
Zaten her şey ve herkes konjüktür, insanlar sanki gençlere yani oldu zaten zorlukla elde ettikleri aralık bir motivasyonu da onlardan alacakmış gibi hareket ediyor sanki bütün. Algoritması da böyle çalışıyor sanki hani yani bir umutsuzluk aşılamak, bir umutsuzluk pompalamak için sanki dört böyle düvel bir araya gelmiş bizim gençlerin böyle başına öreklenmiş gibi geliyor.
Algoritması da öyle çalışıyor. Bu ülkenin şu anki geldiği durumda bir şekilde enseyi karartmamak. Ne şekilde olduğu, neye tutunabildiğinizle çok ilgili. Doğru şeylere tutunabilmesi lazım gençlerin. Ama bunun için de adalet, eğitim gibi bizim değil de devletin, yani yukarıdan sağlanması gereken en önemli sac ayaklarının tekrar güvenilir hale getirilmesi gerekiyor.
Yani ben sana yüzde yüz katılıyorum.
O nasıl olacak bilmiyorum.
Kendi başına gelmesini istemeyeceğin şeyi başkasından istemeyeceğin bir mekaniğin herkeste yerleşmesi gerekiyor. Bunun adına da etik diyoruz bence.
Hı.
Yani kendin istemiyorsan.
Bu çok şey ama çok yine de ki kişisel bir şey. Bir de bunun işte tepeden inmesi gereken bir e, hali var.
Tabii. Tabii ki.
E, eğitime kimse niye şey yapmıyor, önem vermiyor. Ben yıllardır bunu çok merak ederim.
Devlet okul devlet okullarında tuvaleti ebeveyn kendisi temizliyor abi şu anda.
Adalet.
Yani bu ülkenin parası mı yok yani?
Ya bu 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 bambaşka bir şey.
<laughs> Evet.
Yani e, çok bahsetmiyoruz diye zannediyor e, olabilirsiniz yani. Ya tuzları kuru falan değil abi. Yani bu e, ülkede yetişen, yetişmesi için, bu ülkede e, faydalı olması için uğraştığımız e, kendi çocuklarımız var, kendi evlatlarımız var.
<laughs>
Bizim de Allah'a şükür hala e, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde, e, görünen o ki bu ülkede e, şey yapıyoruz. Ben yani bu kanalın ilk videolarına gittiğinizde ta böyle iki bin on dörtten başlayarak verdiğim gençlerle sohbet seminerleriyle başladı bu kanal.
Evet. Evet.
Nasıl faydalı olabilirim? Gözlerindeki ümitsizliği görüyordum gençlerin ta o zamanlar çünkü.
Evet.
Nasıl faydalı olabilirim diye başladım. O seminerleri kesip biçerek başlatmıştım bu e, kanalı. E, şunu söyleyebilirim. Evet, her şey olabilir. Yarın bir gün ne olabilir en kötü? Her şey yıkılabilir, e, yok olabilir. Sevdiğiniz herkes e, ölebilir. Daima ama daima her ne şart olundu, altında olursa olsun enseyi hiçbir zaman karartmamak lazım.
Sana yüz yüz katılıyorum.
Yani enseyi karartmayı hak eden bir nesil vardıysa o işte Atatürk'ün e, bu ülkeyi beraber kurduğu e, nesildi.
Abi
Karartmadılar ve bu ülkeyi e, kurdular.
yani Çanakkale'de İngiliz zırhlarını geçirmemek için verilen beş yüz bin şehide yazık diyorum ya sadece yani.
Hı.
Daha on altı on yedi yaşında iki tane günde bir somun ekmek, iki tane de üzüm hoşafıyla gününü geçirip hani mevzide savaşan on beş on altı yaşındaki gençlere yazık. Dolayısıyla ülkenin de Söğüt kavuğunda büyümediğini unutmamak lazım.
Aynen öyle. Umarım bundan sonra daha iyi bir e, ruh halinde inceleyeceğimiz e, zamanlar da gelecektir o, o oyunları.
Evet yani. Evet.
Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.
Bir de görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşça kalın.